Çok değerli rahmetli hocam Profesör Doktor Arman Kırım'ın çok sevdiğim bir lafı vardı. Şirketleri moral değil oğlum, nakit akışı batırır diye. İlk duyduğumdan bu yana tam yirmi sene geçmiş bu lafı ve ben bugün bu lafın ne kadar yanlış olduğuna artık ikna oldum. O günden bu yana tahmin edeceğiniz gibi sayısız şirket battı. Evet, teknik olarak nakit akışı tıkanınca iflas ediyorsunuz. Bu doğru, bunu kabul edebilirim ama bu bir sonuç, unutmayın. Sebeplerini araştırırsanız eğer çok enteresan sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Ben şahsen şunu gördüm. Şirketler hukuken iflas etmeden çok çok önce kültürel olarak iflas ediyorlar. Geçmişte ben bunu kendim bile yaşadım, öyle söyleyeyim. Geç de olsa fark edince de elden çok da bir şey gelmiyor. E peki o zaman ne yapmak lazım? Her işte olduğu gibi bunun da tek ve basit bir cevabı yok. Böyle bir şey beklemeyin. Ama şunları söyleyebilirim. Bazen kurum kültüründeki bozulmalar, liderlikteki körlük ya da şirketin öz değerlerinden sapma veya yukarıdakilerin hepsi bu ölüme sebep olmuş olabilir. İyi haber, tünelin sonunda ışık var. Herhangi bir sektörde sürdürülebilir yüksek performans kültüründen bahsedebilmemiz, yani başarı eşittir beceriler çarpı davranışlar olarak belirlediğimiz başarının formülüne ulaşmak için gerekli unsurları konuşacağız sizlerle beraber. Bunlar sırasıyla iletişim, güven, hesap verebilirlik veya İngilizce tabiriyle accountability ve motivasyon olacak. Bütün bu unsurları sürekli ve üst üste koyarak geliştirmeye kendimizi adadığımızda inovasyon yapıyoruz ve bu inovasyona biz kültürel inovasyon diyoruz. Sizlerle bu programda durumu nasıl sağlıklı teşhis ederiz? Elimizde tedavi için ne gibi araçlarımız olabilir? Ve bu araçları kullanırken nelere dikkat edersek başarının formülünü hem kişisel hem de organizasyonel gelişim için kullanabiliriz soruların cevaplarını size Türkiye ve dünyadan en iyi örnekleriyle paylaşacağım her zaman olduğu gibi. Bizim programa gelmeniz için kültürel olarak iflasın eşiğine gelmenize gerek yok. Sizler de kültürel inovasyonu yapmak istiyorsanız bekliyoruz.